Gırdan piştim nevinim giterika. Oy oy dile gizliyam. Oy oy dile gizliyam. Oy oy dile gizliyam. Bir tu harşa varıc sarhoşum. Oy oy ründen azliyam. Oy oy ründen azliyam. Bir tu harşa varıc sarhoşum. Oy oy ründen azliyam. Oy oy ründen azliyam. Algardı cari alem hunga. Oy oy gavru kuçuke. Oy oy gavru kuçuke. Oy oy gavru kuçuke. Va kurban orun diya. Oy oy kaşı bir siyah. Oy oy kaşı bir siyah. Va kurban orun diya. Oy oy kaşı bir siyah. Oy oy kaşı bir siyah. Çıka xoşa kaledyen gırım. Oy oy ya tutir nevim. Oy oy ya tutir nevim. Oy oy ya tutir nevim. Darbadarım kırdı ge. Oy oy da dertliyam. Oy oy esen yurtliyam. Darbadarım kırdı ge. Oy oy da dertliyam. Oy oy esen yurtliyam.